Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Erdoğan'ın İsveç şok olacak sözleri dünya gündeminde. Değerli izleyenler, İsveç'te ırkçı Rasmus Paludan'ın Kur'an-ı Kerim yakması ve P K K'lı grupların Erdoğan'a hedef alan provokasyonları sonrası NATO tartışmaları eşliğinde İsveç ve Türkiye'nin ilişkileri gerilmişti. Başkan Erdoğan katıldığı programda İsveç Kralı Demirbaş Karl'ın Osmanlı'ya sığınması ve İsveç'le ilgili bir soruya, İşte orada tabii bir eksik var. İsveç Başbakanı Osmanlıcayı bilmiyor, Türkçeyi hiç bilmiyor. Biz tabii kendisine bunları bir şekilde anlattık. Dedi ki bak, eğer siz illa NATO diyorsanız NATO'ya girebilmeniz için bu teröristleri bize iade edeceksiniz. Eğer bu teröristleri bize iade etmezseniz yüz yirmi kişilik bir liste verdik, kusura bakmayın ve tabii bunlar o gün bugün bizimle kendilerine göre yok anayasa değişikliği yaptık, yok şunu yaptık, yok bunu yaptık kendilerine göre dalga geçiyorlar. Bunlar Türkiye'yi tanıyamadılar. Zannediyorlar ki yani yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl önceki Türkiye bugünkü Türkiye değil. Bak ben bu akşam buradan bir şey söyleyeyim. Biz icabında Finlandiya ile ilgili farklı bir mesaj verebiliriz ve Finlandiya ile ilgili farklı mesajı verdiğimiz zaman İsveç şoke olacak dedi. İsveç'in en çok okunan gazetelerinden Aftonbladet, Başkan Erdoğan'ın bu sözlerini Türkiye, Finlandiya'yı NATO'ya kabul etmeye hazır diyerek okuyucularına sundu. Reuters Erdoğan'ın sözlerine Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Finlandiya'nın NATO üyeliğinin İsveç yerine değerinin sinyallerini verdi başlığıyla duyurdu. B B C'de yer alan haberde ise Erdoğan, Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğini engelleyebileceğini söyledi ifadelerini kullandı. Haberde Erdoğan'ın eğer kesinlikle NATO'ya katılmak istiyorsanız bu teröristleri bize geri vereceksiniz sözlerine dikkat çekildi. İngiliz The Independent gazetesi haberi okuyucularına Erdoğan Finlandiya'nın NATO hedefini onaylayabilir, İsveç'i şok edebilir başlığıyla aktardı. El Cezire'deki haberde ise Erdoğan Türkiye'nin Finlandiya'yı NATO'ya kabul edeceğini ancak İsveç'i engelleyebileceğini söyledi denildi. Yunan Tenea'da İsveç'in katılım prosedürlerini dondurmasının ardından Erdoğan oyunu ikiye kırma olasılığını açık bırakarak Finlandiya'nın ittifaka katılmasına izin verdi denildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.